Şeytanların şerrinden aziz ve celil olan Rabbime sığınırım. Rahman ve Rahim olan Rabbime. Ey Mehdi! Şayet seni yalancılıkla itham ediyorlarsa eğer, artık sen de şunu bil ki, senden önce Nuh kavmi, Ad kavmi, Semud kavmi, Medyen kavmi, İbrahim'in kavmi de gönderdiğim elçileri yalancılıkla itham etti. Musa da yalanlandı. Ben ise onlara az bir mühlet tanıdım, sonra onları ansızın yakalayıverdim. Gördün mü bak benim onları inkar edişim nasıldı? Hac suresi kırk ikinci ayet. Ey Mehdi! Yazıklar olsun o kafir ve de gafil kullara ki kendilerine bir elçi gelmeye görsün. Onunla muhakkak alay ederler. Yasin suresi otuzuncu ayet. Ey Mehdi! Az bir süre daha bekle. Seni inkar edenler gerçekten pişman ve de perişan olacaklar. Mü'minun suresi kırkıncı ayet. Resulüm, artık sana ilim geldikten sonra halen seninle bu konuda çekişenler olursa de ki, hadi buyurun o zaman alalım kadınlarımızı, çocuklarımızı ve kendimizi bir arada toplayalım. Allah'a el açıp da Allah'ın lanetini yalancıların üzerine okuyalım. Ali İmran altmış birinci ayet. Ey Mehdi! Aslında onlar seni inkar etmiyorlar. Onlar Allah'ın ayetlerini açıkça inkar ediyorlar. En'am suresi otuz sekizinci ayet. Onlar bir de şöyle diyorlar. Bu ne biçim Mehdi? Bizler gibi çarşılarda geziyor, yemek yiyor. Kendisiyle birlikte illaki bir melek de uyarıcı olmalı değil miydi? Furkan suresi yedinci ayet. Onların söyledikleri yüzünden göğsünün daraldığını elbette ki biz biliyoruz. Biz sana bu Kur'an'ı tevdi ederken fazlaca ibadetle kendini yorasın, kavmin küfürde ısrar ettiği ve senin risaletine iman etmedikleri için üzülesin, bedbaht olasın istemedik. Taha iki, Hicr doksan yedinci ayette. De ki, çok yakın bir zamanda kimin açık seçik sapkınlık içerisinde olduğunu görüp bileceksiniz. Mülk yirmi dokuzuncu ayet. Artık sen onlar için ister bağışlanma dile, istersen dileme. Sen onlar için yetmiş bin defa bağışlama dilesen dahi Allah onları asla affetmeyecektir. Bu onların Allah'ı ve elçisini inkar etmeleri ve nankörlük etmeleri sebebiyledir. Tevbe seksen. Kafirler yüreklerindeki inançsızlık sebebiyle senin için delinin biri diyorlar. Size gökten bilgi getiren arkadaşınız herhangi bir sapıklık içerisinde veyahut yalancı veyahut deli değildir. Tekvir yirmi ikinci ayet.
Rabbinin ayetleri kendisine hatırlatıldığı halde bunlardan yüz çeviren ve işlediği günahları unutandan daha zalim kim olabilir?
Bu yüzden biz onların kalplerine Kur'an'ı anlamamaları için perdeler ve kulaklarına da bir ağırlık koymuş bulunuyoruz. Sen onları doğru yola ne kadar çağırsan da onlar bu durumda asla doğru yola ulaşamazlar. Ama Rabbin çok bağışlayan ve rahmet sahibi olandır. Eğer o yaptıklarından dolayı onları cezalandıracak olsaydı, onlara cezalarını hemen verirdi. Ancak onlar için vaat edilmiş olan bir süre vardır ki, bu süre geldiğinde artık azaptan kurtulmak için hiçbir çıkış yolu bulamazlar. Bunun kanıtı, geçmişte zulmetmeye başladıklarında kendilerini yok ettiğimiz şu kentler, ülkelerdir.
De ki, Rabbimiz kıyamet günü hepimizi bir araya toplayacak, sonra da aramızdaki hükmü verecektir. O tam adaletle hükmeden ve her şeyi bilen bir hakimdir. De ki, ona ortak saydıklarınızı bana gösterin bakayım. Hayır, öyle şey yok. Doğrusu şu ki Allah aziz ve hakimdir. Mutlak galip olup tam hüküm ve hikmet sahibidir. Ey Resulüm! Biz seni bütün insanlığa rahmetimizin müjdecisi, azabımızın uyarıcısı olarak gönderdik. Lakin insanların ekserisi bunu bilmezler. Bir de eğer doğru söylüyorsanız, vaad ettiğiniz kıyamet ne zaman gerçekleşecek derler. De ki, sizinle öyle bir buluşma günümüz var ki, ondan ne bir saat ileri geçebilirsiniz, ne de bir saat geri kalabilirsiniz.